Bir düğün düşünün. O düğünden sonra hiçbir şey eskisi gibi olmadı. Kimden bahsediyorum? Harry ve Meghan'ın Hollywood versiyonu. Yani Beckham ailesi ve Peltz ailesinin katılımlarını gerçekleştirdiği o düğünden. Düğünde neler neler oldu. Ona gelmeden önce düğün öncesi zaten Victoria Beckham oğlu Brooklyn Beckham'ın eşi Nicola'ya zaten kafayı takmıştı. Neden? Gelinliğine kadar karışıyordu. Çünkü biliyorsunuz Beckham ailesini Beckham ailesi yapan, hani o popüler bir aile yapan Victoria'ydı. Çünkü Victoria marka değerini o ailenin her zaman en üst seviyeye çıkarmıştı. Çünkü onun için marka değeri demek imparatorluk demekti. Peltz ailesi nasıl bir aile? Peltz ailesi ise milyarder bir aile. Milyarder bir ailenin göz bebeği bir kızla evleniyordu Beckham'ın oğlu. Peki sonrasında ne oldu? Düğün. Düğünde Victoria rahat durmadı. Victoria'nın şu özelliği var, bakın herkes kaçırıyor. Victoria zaten bir pop yıldızı. Pop yıldızları her zaman gündem olmayı sever. Victoria rahat durmamış. Düğünde ilk dans sonrası yine göz bebeği olması gereken Nicola iken Victoria olmuş. Çünkü kendini sahneye atmış, şarkılar söylemiş ve kendi e, markasını daha fazla artırmış. Nicola ise ağlamış. Daha sonrasında bu iddialar tabii ki Fat Tony adlı düğünde bulunan bir D J tarafından ortaya atıldı. Bilir kişi gibiydi. Çünkü düğünde olduğunu söylüyordu. Bir diğer konu ise düğün sonrası. Düğün sonrası neler mi oldu? Hiçbir şey eskisi gibi olmadı. Nicola düğünden paylaştığı fotoğraflarda Beckham ailesine yer vermedi ve kendi ailesine yer verdi. Evet. Peki Brooklyn ne yaptı? Brooklyn ise ne Beckham ailesini paylaştı ne Peltz ailesini paylaştı. Daha tarafsızlık vurgusu yapıyor. Benim eşim benim evimdir, benim ailemdir diyor. Nicola ise kendi ailesini her zaman daha ön planda tutuyor. Ve bununla da yetinmedi. İddialar sosyal medyayı kasıp kavururken Nicola kendi annesiyle fotoğraf paylaştı. En iyi anne olduğunu söyledi. Yani Victoria'yı aslında sen ne kadar güç gösterisi yaparsan yap, sen ne kadar kontrol merkezli, kontrol odaklı bir kadın olursan ol, ben bildiğimi okurum dedi. Bence burada Victoria da korkuyor aslında. Çünkü Nicola'nın yapacağı her hata Beckham ailesine yansıyabilir. Ama Peltz ailesi zaten bence Nicola'yı öyle bir eğitmiştir ki yani Victoria Beckham'a gerek kalmamıştır. Kontrol savaşı mı derseniz güç savaşı mı? Peki siz kayınvalidelerinizi düşünsenize bir. Sizin üzerinize bu kadar baskı kurmaya çalışsa tepkiniz ne olurdu? Brooklyn ve Nicola'yı baş başa bırakmak yerine neden aileler devreye giriyor dersiniz? Çünkü onlar için soy isim marka değeridir. Siz ne düşünüyorsunuz? Sizin düğününüzde ilgi odağı kaynananız olsa, Ne yorum yapardınız? Sizce burada Nicola mı haklı? Beckham ailesi son olarak bir davete katıldı. Davette Brooklyn ve eşi yoktu. Bir de şu konuya dikkat çekmek lazım. Brooklyn o kadar annesinin kuzusuymuş ki dövmesini bile yaptırmış. Anasının oğlu diye. Daha sonra o dövme tabii ki kapatılmış. Yani Victoria Beckham bir nevi göz bebeğini adeta Peltz ailesine kaybetmiş durumda diye gözüküyor. Sizce bu güç savaşını kim kazanır? Victoria mı yoksa Brooklyn ve Nicola çifti mi? Hadi gelin yorumlara. Aynı durumu siz yaşasanız neler yapardınız?